Kıvraşmasın.
Tamam.
Murakkayı yaptığınız yer her zaman temiz olsun, silinmiş olsun. Kağıdın kendisini salmasına müsaade edin. Yani sürün her tarafını ve birazcık bekleyin, tamam mı?
Tamam.
Kağıt kendini bir koyversin, salsın. Tamam. Öylece bekleyin şimdi. Bak şimdi alta bulaştırdığınız için ne olacak biliyor musunuz? Bak şu alta şimdi nişasta bulaştırdınız. Burası ne olacak biliyor musunuz? Burası murakka bittikten sonra renk değişikliği olacak, onda parlayacak. Onun için murakka yaparken kağıdın arka yüzüne hiçbir şekilde bulaştırmayın. Bak mesela şuradaki gibi.
Evet.
Bak şurada da var. Bunların hepsi iyi bir ışıkta gözükür.
Tamam.
Bak çek tarafta ya, buradan bakınca bunlar içe doğru görünüyor.
Tekneye ebru yatırır gibi koyarsınız.
Sanki içine yapmak için daha uygun oldu gibi geldi, böyle çerçeve gibi değil mi? Şey, şekil olarak diyorum. Böyle çalışsam mı?
Hava kabarcığı kalmaması için kağıt yatırıp.
Evet, hava kabarcığı kalmaması için de zaten tekneye kağıt yatırır gibi yatırdık.
Evet.
Şimdi gelin. Şimdi alta nişasta sürdük. Ebru'ya nişasta sürdük. Bekle.
Tamam.
Şuradaki mesafeyle şuradaki mesafe aynı mı?
Değil.
Hayır.
Bak. Bu hareketi nasıl yapabiliyorsun? Eğer ki nişastayı çok az sürersen, sadece kağıda sürersen bu hareketleri yapamazsın. Zaten yapışır.
Hı hı.
Yani nişastadaki mantık ne? Mesela ya da şuradaki mesafeyle şuradaki mesafe aynı mı?
İçe baktığım zaman
Hemen hemen.
o zaman burada buraya bak.
Yani olsun, ben göstermek için bakın ne kadar oynayabiliyoruz.
Evet.
Anlatabildim mi? Zaten bu çok büyük bir şey de. Çok da oynatmanın bir mantığı yok. Neyse. Yani şimdi kaç kaşık nişasta var onun içine?
O zaman burası doğru.
4 kaşık.
4 kaşık toz nişastayı ne kadarını kullandık burada?
2 avuç kadar.
2 avuca kaç kaşığın kaçta kaçı gelmiştir nişasta toplamı?
Yani yarım
Alta da sürdük, üstte de sürdük. Çeyrek kaşık bile değil.
çeyrek aynen.
4 kaşık bak bir tencere yapıyor.
Evet.
Çeyrek kaşık bile. Yani çok az bir nişasta oranı var. Nişasta sadece suda şiştiği, işte yapışkan hale geldiği için şey oluyor. Hani biz buraya çok nişasta sürdük, burada bir katman oluşur mantığı insanlarda oluyor ya. O olmaz bir katman.
Evet. 4 kaşığa 5 su bardağı koyduk.
Şimdi bakın şuralarda hava kabarcıkları var. Bakın.
Evet.
Bakın bakın hava kabarcıklarını görebiliyor musunuz?
Evet.
Şimdi bunları çıkartmak lazım. Altta kalan hava çıkmalı.
Bu köşeleri de
Çıkartmak için de gönyemizi kullanıyorum ben. Heh.
bunlar düz yapmış. Bunu yamulacak.
Bu böyle mi kalacak yani?
Evet, onlar içe doğru bakıyor.
Bununla beraber zaten nişastanın fazlasını da çıkartıyorsunuz. Çok fazla nişasta sürdüyseniz siz sağa dönecek, sola dönecek bütün hareketlerinizi yaptınız.
Onlar da içe doğru bakıyor. İstersen bu tarafı döndür onları da. Onları buradan.
Rahat rahat çalıştınız. En son fazla nişasta kaldı dediniz ya mesela.
Hı.
Bana göre bir fazlalık yok da. Yani kuruduğu zaman zaten çok az bir nişastadır o. Bir etken bile değildir ama bakın fazlalıkları da zaten çıkartmış olduk.
Güzel oldu.
Şimdi bekle. Bunlar ders zaten.
Bir de öyle izle.
Biraz önce
Bir bakalım.
kağıdın bu tarafına sürülen nişastanız vardı ya.
Kırmızıya
Bakın onların etkisidir bu şimdi bak.
Hı hı.
Kırmızıya da uygun.
Şimdi yapıştı.
Evet.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Yani niye temiz çalışmak lazım? İşte bunun için.
Yırtılmaması için hem de renk değişikliği olmaması için.
Yırtılmaması için. Ebru bulaşmaması için. Şimdi bir sürü renk değişikliği olacak yani.
Evet.
Bunun bak burasında var. Şu arada renk değişikliği olacak. Bakın şurada bir renk değişikliği olacak. Buraları ben görüyorum. Niye? Bu tarafına bulaştı. Kağıdın şeffaflaşmasıyla alakalı değil.
Yuvarlı
Bu başka bir şey yani. Evet.
Ucu yuvarlak olursa
Fazla nişastalarda bakın dışarıya çıkmış. Ne kadar fazla nişasta onu da gösterelim.
Onlar da çok şey.
Bakın şöyle bildiğin fazla nişasta yani bol bol sürmenin size bir zararı olmayacak. Tabi bu mesela hat yazılarında böyle çalışmak çok riskli. Hat yazısını yapıştıracak olursanız nasıl yapıştırılır biliyor musunuz?
Nasıl?
Genelde zaten böyle duralite yapıştırma değildir onlar.
Hı hı.
Bunu kenara koyun, ben anlatacağım.
Şundan daha güzel olmadı mı?
Bunu kurumasını bekleyeceğiz şimdi.
Daha kibar oldu. Altın rengi de oldu.
Şimdi kağıtta aher olsa bile ne kağıtların birçoğu el işi kağıt olduğu için kağıtları tanımakta zorluk çekiyor insanlar. Kağıdın kalitesini bilmiyorsanız sadece kağıda bolca, bol bol nişastayı sürersiniz ve beklersiniz. Kağıt emebileceği kadar emer, büyüyeceği kadar büyür. Her taraf ne kadar büyüyecekse büyür.
Arayı tamam.
Büyüdükten sonra mümkünse bir saniye. Mümkünse yanınıza bir arkadaş alırsınız.
Bunda da var.
Çünkü hat yazılarında ufaksa tek başına yapıştırırsın. Yani bu ebatlara kadar tek başına yapışır. Ama büyük büyük yazılarda atıyorum mesela 1 metrelik yazı tek başına
Büyüksen.
Evet, güzel yapışmadı.
yapıştırmakta sıkıntı çekersin.
Ya da sadece o renkte
Onun da teknikleri var tek başına yapıştırmak için ama hani onlar çok daha ekstralar.
Ama şey
Yanına bir tane arkadaş alırsın. Bir tane kağıt ver bana.
o daha açık.
Ver Ebru'yu ver, Ebru'yu ver, Ebru'yu ver.
sarı çalışıyor.
Tut şimdi karşısından.
Duvarın üstüne yaparsın işte anneciğim duvarın üstüne.
Bunu. Şöyle düşün. Sen şimdi yukarıda tut, kaldır ucunu, kaldır. Getirdin. Bir kişi böyle koyar.
Yavaş yavaş.
Çok yavaş yavaş, çok yavaş yavaş, çok yavaş yavaş. Burada hava kabarcıkları kalmasın diye. Yavaş yavaş, devam, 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 devam. Yatır mesela. Bu şekilde yapıştırırsın. Ve yapıştırdıktan sonra sadece kenarları garanti olsun diye kenarları şöyle parmakla yapıştığından çok emin olursun. Ve bundaki nişastanın da kurumadığından, kağıttaki nişastanın da kurumadığından emin olursun. Yani yapıştırmadan önce bir sürdüğün kağıt emdi. İkinciye sürmen gerekiyorsa ikinciye de sürmende bir zarar yok. İkinciye sür.
Yapıştırdığın yerde kalmak zorunda. Çünkü bunun üzerine parmakla bir daha müdahale edemezsin. Kağıt hamurlaşabilir, yumuşayabilir.
Evet.
Aher,
Ben de ağır diyordum ama.
kağıtla bütünleşmemiş aherler vardır. Mesela örnekleyeyim, günümüzde sprey vernik versiyonlarıyla yapılan aher çeşitleri var.
Evde suluklar var.
Şimdi isim verirsem o da hoş karşılamayacak insanlar çıkar da. Hani bu konularda da çok filmler dönüyor Türkçesi. Hani aher dediğimiz zaman nişasta aheri diyorsun, yumurta aheri diyorsun. Başka? Gene nişasta aheri, gene yumurta aheri. Başka aher nasıl giriyor işin içine?
Niye o kadar ağır bilmiyorum.
Aslında var başka aherler atalarımızın yaptığı. Normal bizim orijinal kitremiz var ya.
Evet.
Geven kitresi. Geven kitresiyle şap çırpılıp pişirilip onunla da aher yaptıkları olmuş. Evet, aher çeşitleri var ama yani ağırlıklı neyle yapmış? Atalarımız hat yazacaksa hep yumurta aheri, yumurta aheri, nişasta üstü yumurta aheri, iki kat yumurta aheri, iki kat nişasta bir kat yumurta aheri, bir kat nişasta üç kat yumurta aheri. Kağıdın kalitesine göre, şekline göre, ne kadar istediğine göre günlerce sadece aherlemekle uğraşmışlar. Ama günümüzdeki aherler bu şekilde olmayabilir. Her aher bu şekilde yapılmamış olabilir. Satın aldığımız kağıtlarda birazcık şüpheyle bakmak zorunda kalırız. Sen şimdi kağıdın hamurlaşır ama aherin aslında o kağıtla bütünleşemeyen bir aher olduğu için parmağını koydun. Parmağında da acık bir nişasta var. Parmağını bir kaldırdın, yazı komple aher eline kalktı geldi olabiliyor. Anlatabildim mi? Ondan sonra aher yeteri kadar dinlenmemiş kağıt oluyor. Yapılan aherin kalitesi de mesela bizim istediğimiz bir aher türü değilse kağıdı koyuyorsun da üzerine şöyle fazlasını çıkarttık ya.
Fazlalığını alıyoruz. Evet.
Kağıdı koyuyorsun, kağıdı kaldırıyorsun, yazının tamamı senin üste koyduğun kağıtta. Anlatabildim mi?
Evet.
Ondan sonra nişastayı cıvık yapıyorsun, bilmiyorsun. Birazcık olması gerekenden az bir şey cıvık yapıyorsun. Bunlar hep riskler yazıda. Ondan sonra sürüyorsun. Doğru düzgün aherlenmemiş bir kağıda yazı yazılmış. Yazı başlıyor dağılmaya. Eğer ki ileride siparişle murakka yapacak olursanız aldığınız size verilen yazıları bir yere yapıştıracaksınız ya. Söyleyeceksiniz yani kağıdı tanımıyorum.
Kitap nerede kokuyor?
Ben mürekkebinizi tanımıyorum. Yapılan aheri tanımıyorum. Bunda her zaman bozulma riski var. Bunu göze alıyorsanız yapayım diyeceksiniz. Çünkü günümüzde tam orijinaliyle bizim geleneksel kağıtlarımız, geleneksel aher tekniklerimiz, geleneksel mürekkeplerimiz, geleneksel kalemlerimiz, yani her şeyde bir oynamalar yapıldı, tamam mı? Yani sadece bu iş sadece şey değil, sadece Ebru'da ya da sadece tezhipte, sadece minyatürde, kalem işlerinde değil. Yani örnek veriyorum size. Yani bu böyle yapılırsa bir yanlış mıdır? Yanlış değildir. Günün malzemelerini kullanmamak da aptallıktır. Ama Günümüzün malzemesini kullanıyoruz diye kaliteyi düşürmek de aptallıktır ama. Çünkü yaptığın iş gelecek nesillere aktarılabilecek mi, aktarılamayacak mı bilmiyorsun. Yani o kaliteyi yakalamak günümüz malzemesiyle atalarımızın yaptığı kaliteyi yakalayabiliyorsan günümüz malzemelerini kullan. Gidiyorsun şimdi Alman'ın schmincke boyasını alıyorsun, kullanıyorsun. Renkler mükemmel. Her şey çok güzel ama ne kadar ömrü olacak onu bilmiyorsun. Yani tercih, ben hattat olmuş olsam Schmincke'deki bütün renklerin hepsini hattat yapabilir. Kullanabilir. Atalarımız yapmış bak, sarı zırnıktan çok güzel boyalar yapmışlar siyah zemin üzerine. Üstü beşten mürekkepler yapmışlar siyah zemin üzerine. Neler yazmışlar neler. Yapmışlar ya. Hani atamız yapıyordu. Geçmişle ilgili insanlar konuşurken bir de teknoloji yoktu falan gibi konuşuyorlar ya. Yok. Adamlar itina gösteriyorlardı. Teknoloji de vardı. Adamlar da yaptıkları işe itina gösteriyorlar. Neyse. Çok uzatmayalım. Evet. Yine siz şimdi bunu baştan sona yapıştırın. Bunu da yapıştırın arkadaşlar. Bakalım. Bunların gönyesi tamamdı değil mi bak?
Evet.
Son kez tamam. Gönyeler tamam. Ben şimdi gönyeleri size bu yapıştırdıklarınız kuruduktan sonra bir daha gönyelere bakacağız.
Bu şeyler
Kağıdın büyümesi, kağıdın uzaması, şekil değişiklikleri, gönyedeki kaç milim kaymalar, yarım milim, bir milim hadi bir şey değil ama diyoruz.
Kurusu mu oluyor?
Evet.
Bu şimdi 2 milim olduysa çok büyük bir şey. Çünkü ben 2 milim buradan baktığım zaman yani şu kadar, bunlar çok daha büyük çalışmalar. Şuradaki çalışmada şöyle bir ebatta ben çok rahat rahat 1 milimi gözüm görebiliyor buradan baktım. 2 milimi yakalayabiliyor. Hani o bakan gözle de alakalı ama yani o sırıtır.
Orası temiz. Evet. Şimdi dışını bu şekilde kaldı.
Göstereyim. Yani nasıl altına bulaştırmayız. İki tane elimiz var. Tamam. Bir elimle bunu tuttum, sabitledim, bastırdım. Nişastayı aldım, koydum. Siz böyle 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 yapıyorsunuz ya, ben öyle yapmıyorum. Bak ben böyle yapıyorum. Bak komple dışarıya attım nişastayı ama ne kadar bol bol sürüyorum. Tamam bak iki tane elimiz var diye birinci elimiz bu işi yaptı. İkinci elimiz de bak bu işi yapıyor. Bunu da aldım. Bak bu da ikinci elimizde yaptığımız zaman şimdi kağıdımızın arka kısmını hiçbir şekilde bizim nişastamız dokunmadı. Bir daha bu elimle tutuyorum. Bak bunu bırakıyorum bu sefer. Bak. Evet. Ellerimi sıyırıyorum.
Kağıt kıvrılmaya başladı.
Evet.
Nişastadaki su sebebiyle bak büyüyor kağıt. Kıvrılmalar devam ediyor değil mi? Ben buradan baktığımda yani şiştiğini görüyorum.
Evet.
Kağıdın rengi değişiyor mu?
Yani.
Evet. Kağıdın rengi değişmeye başladı. Bak buradan baktığımda arkadaki battalları görebilir hale geldim.
Evet.
Getirin. Elimi sildim ya bak, yıkadım elimi ki.
Temiz olan yerin nişasta geçmesin diye.
Evet. Şunu düzeltelim mi? Bırakın. Aldık.
Şimdi bakalım.
Koyduk. Sizce hizamın direği iyi midir?
Hangisi bundan değil mi?
Biraz
Biraz bu tarafa.
Bunlar da bilmiyorum ki.
Bakalım. Yeter mi?
Ben bir yaptım bir tane ama hoşuma gitmedi açılma.
Biraz daha.
Yeter mi?
Tamam.
Tamam.
Evet.
Hı hı.
Kağıt koyun üstüne.
İyi. Hı hı. Şimdi
Fazla ne kadar mı?
Ne kadar? Yanaştır Oğuz kameraya. Bak fazlalık ne kadarmış. Şuraya bakalım.
Ucu bir şey çıkardım çıkardım.
Gördün mü?
Çıkarmasam çıkmayacak herhalde benim.
Bak.
Hı? Ucu bir şey çıkarsa çıktı, yoksa çıkmayacak herhalde.
Ne kadarmış?
Evet.
Yani o tam onlar çıkacak zaten. Yani onu çıkartmak değil ama bizim maksadımız. Bizim maksadımız hava kabarcığı bırakmak.
Hava kabarcığını aldım.
Hava kabarcığı kaldı ne olur?
kuruduktan sonra belli olmaz mı?
Bu kağıdınızla alakalıdır. Mesela bu kağıtta hava kabarcığı kalmış olsa, arada hava kabarcığı olsa da hava kabarcığı hiçbir şekilde kalmaz altında. Kağıt kurudukça bu çok emişken ve geçirgen bir kağıt olduğu için hava buradan çıkacak gidecek zaten.
Ha, yapışıyor kağıt.
Kağıt da şimdi şiştiydi ya, kağıt da kururken gerilecek.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Gerildiği zaman orada hava kabarcığının boşluğu bile ne gözükmeyecek.
Evet.
Başka kağıtta gözükebilir mi?
Yani mesela craft tarzı kağıtlarda, o fantazi kağıtlar diye satılan kağıtlarda gözükür.
Hı.
Yani şamuanın bazı cinslerinde gözükür. Şamuada çünkü tek kalite değildir aslında. Renk aynıdır ama kalite farklılıkları vardır şamuada da.
Yani şamuada bilene en ucuz olanı ben tercih ederim mesela. Neden? Emişkenliği çoktur. Kağıdın kalitesi mesela basım evleri için belki kalitesiz kağıt gibi düşünülür ama Ebru'da emişkenlik daha bizim için tercih ya. Ne kadar kağıt emişken olursa bizim boyalarımızın canlılığı, renk canlılığını biz o kadar koruyabiliriz. Çok güzel olmuş hocam. Elinize sağlık. Gösterin kameraya. Yani bu kadar sık, bu kadar düzgün. Evet, maşallah öğretmenime. Elinize sağlık. Tamam, buyurun koyun. Şeyi, tabii daha düz bir çizgi üzerinde yapılırsa daha iyi olacak. Ama hatipleriniz düzgün. Ne diyordum? Bir şey diyordum.
Kağıttan bahsediyorduk.
Kağıt.
En ucuz şamı alıyordum.
Heh.
Evet.
Yani o basım evleri için iyi olmasa da bizim için iyi. Eğer ki kağıt ne kadar emişken bir kağıt olursa ve suda yırtılmadan da alabileceğiniz kalitede emişken olursa sizin teknede renklerinizi canlı görmenizin de bir sakıncası yok. Yani birazcık yoğun yapsanız da boya ayarları birazcık koyu olsa da kağıdınızda akmaz. Kağıdın liflerin arasına kadar çok fazla boşluk olduğu için kağıt liflerinde öyle emişken kağıtlarda araya çok fazla girecektir. Çok daha akmadan kokmadan çok daha düzgün ebrular sunarsınız insanların gözüne. Boyalarınız kağıdın üzerinde elinizi gezdirdiğiniz zaman hiçbir şekilde elinize bulaşmaz. Akkase yapacaksanız bir ikinci kat su emmeyi ve boya emmeyi kaldırır. Bir üçüncü katı kaldırır, bir dördüncü katı kaldırır. Yani kağıdınız ne kadar emişken ebru da aslında sizin için o kadar iyi. Anlatabildim mi?
Evet.
Biz hangi kağıdı tercih ediyoruz? Mesela ben ağırlıklı, ben kendim çalışacak olsam kitap kağıdı tercih ediyorum. Biraz önce yaptığımız ebrular da kitap kağıdındaydı. Kitap kağıdında mesela akkaseler çok şık oluyor. Çok iyi oluyor. Yani ebru üzerine ebru üzerine ebru üzerine ebru atabiliyorsunuz. Hani 5 kat 6 kat ebru aynı kağıda çekebiliyorsunuz. 5 kat 6 kat çekmenin ne artısı ne eksisi var diye soracak olursanız boyutlu yani perspektif içeren ebrular çalışacaksanız mesela arkada işte bir güneş, onun ön tarafında işte ağaçlar, onun önünde çimenler, çimenlerin önünde bir tane gül, gülün önünde bir tane ev, evin önünde bir tane araba dursun gibi bir çalışma yapacaksanız 10 sefer çekmen gerekiyorsa kitap kağıdı çok iyi bir kağıttır. Evet. Şimdilik kapatalım. Sonuca gelince, yani o ebrular kuruyunca tekrar bir gönyelerini ölçeceğiz. Gönyelerine bakacağız. Gönyelerdeki sapmalara bakacağız. Ondan sonra
Murakka.
tekrar orada nasıl gönyeyi alınır onları da göstereceğiz.
Ya ondan.
Buyurun.